Merhaba arkadaşlar. Kendi I P T V listemizi nasıl hazırlarız? Bu videoda bunun cevabını öğreneceğiz. Bu işlem için tarayıcı eklentisi olan Video Download Helper eklentisini kullanacağız. Bunun yerine FileCentipede ya da X D M kullanılabilir. Windows kullanan arkadaşlar da I D M'den faydalanabilirler. Ben en kolay yöntemle, yani eklentiyle yapacağım. Konusu açılmışken şunu da hemen belirteyim arkadaşlar. Burada göreceğiniz linkler sadece internet üzerinden değil, aynı zamanda uydudan da yayın yapan herkese açık kanallar içindir. Eğer herkese açık olmayan bir yayını bu şekilde almaya çalışırsanız bundan tamamen siz sorumlusunuz. Eklentimizi yükledik. Şimdi tarayıcımızın çubuğuna sabitleyelim. Sonra da tarayıcımızı kapatıp yeniden başlatalım. Eğer o anda yayın şifreli ise ekranda gördüğünüze benzer bir hata iletisi alabilirsiniz. Yayın linkini elde ettikten sonra VideoLAN Client üzerinden test etmeyi unutmayın. Link çalışıyorsa daha sonra M üç U listenize ekleyin.
Artık listemizi hazırlayabiliriz. Bize gerekli olan bir metin editörü.
Listede gördüğünüz gibi belirteçler boşlukla ayrılmaktadır. I D numaramız, kanalımızın ismi, logosunun bulunduğu internet adresi, dahil olduğu grup gibi bilgiler yer almaktadır. Liste bu şekilde uzar gider. Bunun belli bir sınırı yok arkadaşlar. Dosyamız ne kadar büyük olursa yükleme süresi de o kadar uzun olacaktır. Listemiz hazır olduğunda text uzantılı kaydedelim. Daha sonra yeniden adlandır seçeneği ile uzantısını M üç U yapalım. Artık listemiz hazır, kullanılabilir.